Ee,
Dobrý den, Václav Černohorský, Česká televize.
merhaba, Václav Černohorský, Çekya Devlet Televizyonu.
Mám otázku na pana Lipavského.
Sayın Lipavski'ye sormak istiyorum.
Mluvil jste o spolupráci Česka, respektive E U s Tureckem na poli migrace, o jejím prohlubování, pokračování.
Ee, göçten bahsetmiştiniz e, ve konuyla ilgili devam etmek, işbirliğinden bahsetmiştiniz.
Ta spolupráce se nese hlavně v kontextu dohody uzavřené v roce dva tisíce šestnáct.
Bu işbirliği iki bin on altı yılında Türkiye ve Avrupa Birliği sözde göç paktını imza, anlaşmayı imzaladınız.
V současnosti některé evropské státy mluví o tom, že by žádosti o azyl se vyřizovaly ve třetích státech, státech příkladem budiž Itálie a Albánie.
Şu anda bazı Avrupa Birliği ülkeleri sığınma başvurularının üçüncü ülkelerde işleme alınmasından bahsediyor.
Z pohledu Česka mohlo by takovou třetí zemí být Turecko, zemí, kde by se vyřizovaly žádosti o azyl, a co případně by turecká strana za takovou formu spolupráce požadovala, pokud pan ministr Fidan chce k této otázce něco dodat, samozřejmě může.
Örnek İtalya veya Türkiye bu ülkelerden biri olabilir mi? Ve Ankara'daki hükümet bunun için ne ister? Eğer Sayın Hakan Fidan bir şey eklemek isterse tabii ki.
Takto detailně jsme se otázkou migrace nezabývali, protože konkrétní domluvy nebo konkrétní podoba těch opatření musí zaprvé vycházet z toho, na, čeho se, na čem se dokážeme domluvit jako státy Evropské unie a zároveň na čem se dokážeme domluvit s našimi partnery.
Göçmenlik hakkında o kadar detaylı konuşmadık. Detaylı anlaşmalar Avrupa Birliği ülkelerin net bir şekilde anlaşma üzerine ilerliyor.
Ta debata byla, řekněme, obecnějšího charakteru v tom smyslu, že jsem vysvětlil, jak závažná otázka to pro Česko a pro země Evropské unie je a že budeme dál muset hledat společné řešení, že to určitě je i otázka, kterou bude, ona ta debata byla vedena v kontextu výsledků evropských voleb a debaty o vlastně ustavování nových institucí, že to tedy bude i téma pro nově ustavenou Evropskou komisi a vlastně ty další, další představitele.
Bugündeki görüşmeler daha genel bir ortamdaydı. Bugün Çekya ve Avrupa Birliği için ne kadar önemli konu olduğunu bahsetmiştim. Ve, ve birlikte bir çözümü devam üretmeye gerektiğini de bahsettim. Yeni Avrupa Birliği Komi- Komisyon için daha detaylı bir görüşme ve anlaşma söz konusu olacak.
V detailech nějakých, nějakých domluv jsme opravdu, opravdu nebyli. A myslím si, že je naprosto jasné, že problém nelegální migrace se nedá řešit jenom na hranicích Evropské unie nebo v Evropské unii, ale musíme ji řešit i s partnery, kteří jsou na cestě, jako je například Turecko nebo nejlépe v těch zdrojových zemích.
Daha detaylı konuşmadık. Tabii yasal dışı göçmenlik sadece Avrupa ya da Avrupa Birliği çapında değil, bunu diğer ülkelerde, Türkiye Cumhuriyeti gibi görüşmek hem güvenlik açısından hem diğer konularda detaylı bir şekilde görüşmek zorundayız.
Je to prostě systém všech možných, všech možných opatření, včetně třeba i různého druhu návratové politiky. A zároveň to musí být otázka, která prostě bude řešena vždy humánně.
Ve bu konu her zaman insani bir şekilde tamamlamalıyız.
E, bu konuda ben de birkaç şey söylemek istiyorum. E, düzensiz göç ve e, mülteciler konusunda e, biz de oldukça hassasız bildiğiniz gibi. Yani bu konuda e, ülkemiz gerçekten e, büyük miktarlarda göç alan e, bir ülke. Belki Avrupa Birliği'ndeki e, toplam göç miktarından daha fazlasını biz e, kısa bir sürede e, aldık. E, bu, bu konuda çok yüksek bir e, farkındalığımız var. E, şimdi e, bu konuda Avrupa Birliği kurumlarıyla ve Avrupa ülkeleriyle e, yürüyen çalışmalarımız var. Özellikle İçişleri Bakanlığımız son derece sistemli, yapıcı e, bir şekilde bu konuda ilgili muhataplarıyla çalışıyorlar. Diğer taraftan göç gönderen ülkelerle ve e, rota olan ülkelerle yürüyen çalışmalarımız var. Bunlar genelde doğumuzda ve güneyimizde. Diğer taraftan e, bizim gibi göç alan ülkelerle, e, Avrupa Birliği ülkeleriyle e, yakın istişarelerimiz ve e, ortak çalışmalarımız var. Bu iki taraflı bir konu. Esas itibariyle tabii göçü önlemede tedbir almakla beraber e, diğer taraftan e, bunun e, ana sebeplerine inip, yani göç veren ülkelerin e, sosyoekonomik, siyasal e, şartları nelerdir? Bu konuda bizler neler yapabiliriz? Bunun üzerinde aslında biraz da yoğunlaşmak gerekiyor. E, bizler sorumlu e, şahıslar olarak e, biraz da bu konuları kendi aramızda e, konuşuyoruz. Yani İçişleri Bakanlığımızın, gümrük muhafazacıların aldığı, göçmen e, görevlilerinin aldığı e, bir takım tedbirler var. Ama esas itibariyle konu e, ana bir siyaset belirleme meselesi, strateji belirleme meselesi. Gerek Avrupa Birliği'nin, gerek e, gelişmiş dünyanın e, oturup e, bölgesel bir takım e, göç vermeye sebep olan sorunları e, ele alması ve tartışması, buna bir takım tedbirler gerektirmesi gerekiyor. En azından bu sorunların varlığını tanıması e, gerekiyor. Yani sorunların kendisini görmezden gelip sonuçları olan göçmenleri sadece yönetmeye çalışmak geçici süre bir sonuç üretiyor. Ama bu kalıcı bir sorun haline dönüştüğü için bizim meselenin esasına bakmamız gerekiyor. Uluslararası toplum olarak e, bu konudaki çalışmalarımız da devam ediyor. Ben tekrar teşekkür ediyorum.